Henüz zengin değilseniz farkında olmadan kendinizi sabote etme ihtimaliniz oldukça yüksek. Gerçek şu ki, milyonerler çoğu insandan tamamen farklı bir şekilde düşünür ve hareket eder. Bu videoda, servete ulaşmak istiyorsanız hemen yapmayı bırakmanız gereken 10 şeyi açıklayacağız. Bu tutumların bazıları zararsız görünüyor, ancak aslında sizi her gün finansal başarıdan uzaklaştırıyor. Bu yüzden sonuna kadar benimle kal, çünkü son ipucu sıçan yarışında devam etmek ya da nihayet finansal özgürlüğünüze ulaşmak arasındaki fark olabilir. Ve başlamadan önce, zaten kanala abone olun. Burada, finansal hayatınızı gerçek anlamda değiştirebilmeniz için milyonerlerin sırlarını paylaşıyoruz. Şimdi, let's zengin olmak için yapmayı bırakmanız gereken ilk şeye gidin. Zengin olmak istiyorsanız, yapmayı bırakmanız gereken ilk şey sadece maaşınıza bağlıdır. Çoğu insan iyi bir işin ve yüksek maaşın servetin yolu olduğuna inanır. Ancak acımasız gerçek şu ki kimse sadece maaşla zenginleşmiyor. Neden? Çünkü sizin zamanınız sınırlıdır ve eğer para karşılığı takas zamanınız varsa, her zaman bir kazanç kapınız olacaktır. Milyonerler bunu anlar ve çoklu gelir kaynakları oluşturur. Yatırım yaparlar, iş açarlar ve pasif gelir akışları oluştururlar. Sır artık işe yaramamak ama sizin için para işi yapmak. Şimdi, düşünün, yarın maaşınız kaybolsaydı, ne kadar süre hayatta kalabilirdiniz? Cevap kısa zaman ise, finansal stratejinizi değiştirme zamanı. Zengin olmak istiyorsanız, kazandığınız her şeyi harcamayı bırakmalısınız. Çoğu insan maaşına zam aldığında harcamalarını artırır. Daha iyi bir araba, yeni bir cep telefonu veya daha büyük bir ev satın alırlar. Ancak bu tehlikeli bir döngü yaratıyor. Ne kadar çok kazanırsanız, o kadar çok harcıyorsunuz ve yatırım yapacak paranız kalmıyor. Zenginler ise bunu farklı yapıyor. Gelirlerinin altında yaşıyorlar ve kazandıkları ekstra parayı yatırım yaparak daha fazla servet yaratmak için kullanıyorlar. Bugün harcadığınız her real, geleceğiniz için çalışan bir realin azalması anlamına gelir. O halde, bir şey satın almadan önce kendinize şunu sorun: bu beni daha zengin mi yapacak, yoksa daha fakir mi? Zengin olmak istiyorsanız, dürtülerinizi kontrol etmeyi ve gerçekten önemli olan şeylere öncelik vermeyi öğrenmelisiniz. Paranızı büyütmek. Eğer paranın nasıl çalıştığını bilmiyorsanız, her zaman bunu bilenler tarafından kontrol edilirsiniz. Çoğu insan hayatı boyunca yatırım, bileşik faiz, vergiler veya servet yaratma hakkında hiçbir şey öğrenmeden yaşıyor. Çalışıyorlar, para kazanıyorlar ama o parayı nasıl büyüteceklerini bilmiyorlar. Zenginler ise bunu farklı yapıyor. Paralarını yatırmadan önce finansal bilgiye yatırım yapıyorlar. Finansla ilgili kitaplar okuyorlar, eğitim videoları izliyorlar, akıl hocalarından ders alıyorlar ve servetlerini katlamak için akıllı stratejiler uyguluyorlar. Zengin olmak istiyorsanız, okulda öğrendiklerinize güvenmeyi bırakmalısınız. Çünkü gerçek şu ki, siz bu bilgiyi kendiniz aramadığınız sürece kimse size nasıl zengin olunacağını öğretemez.
O halde kendinize şunu sorun. Bu yıl para hakkında öğrenmeye ne kadar zaman harcadınız? Eğer cevabınız çok az veya hiç değilse, bunu değiştirmenin zamanı geldi. Günlük alışkanlıklarınızın banka hesabınızı doğrudan nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Gerçek şu ki sizi fakir tutan büyük harcamalar değil, her gün tekrarladığınız küçük kötü finansal alışkanlıklardır. Dürtüsel alışveriş, ihtiyacınız olmadığı halde her şeye taksit ödemek, kazandığınızdan fazlasını harcamak, finansal durumunuzu takip etmemek, bu küçük kararlar bir araya geldiğinde, servet biriktirmenizi engelleyen bir kıtlık döngüsü yaratır. Zenginler ise tam tersini yapıyor. Disiplinlidirler, harcamalarını planlarlar ve parayı stratejik kullanırlar. Düşüncesizce harcama yapmak yerine, paranın kendileri için çalışmasını sağlarlar. Zengin olmak istiyorsanız, kötü finansal alışkanlıklarınızı ortadan kaldırarak başlayın. Bugün yapacağınız her küçük değişiklik, gelecekte binlerce hatta milyonlarca değişime yol açabilir. Çoğu insan maaşını aldıktan sonra yaptığı ilk şey faturaları ödemek, alışveriş yapmak ve ancak ondan sonra yatırım yapmayı düşünmektir. Bu ölümcül bir hatadır. Zenginler ise tam tersini yapıyor. Önce yatırım yapıp geri kalanıyla yaşıyorlar. Eğer yatırım yapmadan önce harcama yaparsanız, servetinizi inşa etmek için elinizde hiçbir zaman para kalmaz. Çözüm? Paranızın bir kısmını elinize geçtiği anda yatırım için ayırın. Bunu kira veya elektrik faturası gibi zorunlu bir fatura olarak düşünün. Unutmayın, arta kalanı yatıran, hiçbir şeyi yatırmamış sayılır. İlk yatırımı yapanın parası her zaman büyür. Bileşik faizin dünyanın 8. harikası olarak adlandırıldığını biliyor muydunuz? Hiç şaşmamalı. Paranızın katlanarak artmasını sağlayabilirsiniz, ancak bunun için erken başlamanız gerekir. Pek çok kişi yatırım yapmaya başlamak için çok uzun süre bekler. Yeterli paraları olmadığını veya sonuç görmek için daha fazla paraya ihtiyaçları olduğunu düşünürler. Bu bir hatadır. Şimdi küçük miktarlarla bile yatırım yapmaya başlarsanız, paranız düşündüğünüzden daha hızlı büyüyecektir. Ne kadar erken yatırım yapmaya başlarsanız, yatırımlarınızın getiri sağlaması için o kadar fazla zamana sahip olursunuz. Unutmayın, ne zaman başladığınız önemli değil, önemli olan başlamaktır. Yatırım yaparken en büyük müttefikiniz zamanın gücüdür. Zenginlik söz konusu olduğunda dolaşan en büyük yalanlardan biri, zengin olmak için şanslı olmanız gerektiğine inanmaktır. Gerçek şu ki şans, hazırlıkla fırsatın birleşmesinden başka bir şey değildir. Zengin insanlar şansa güvenmezler. Tutarlı eylem, bilgi ve azimle kendi fırsatlarını yaratırlar. Finans, yatırım ve iş hakkında bilgi edinmeye kendinizi adadığınızda, şansı beklemenize gerek kalmaz. Kendi şansınızı kendiniz yaratmaya başlarsınız. Gerçekten fark yaratan budur. Şans, fırsat kendini gösterdiğinde harekete geçmeye hazır olanlara gelir. Bu yüzden öğrenmeyi, çalışmayı ve finansal becerilerinizi geliştirmeyi asla bırakmayın.
Artık zengin olmak istiyorsanız yapmayı bırakmanız gereken 10 şeyi öğrendiğinize göre, karar sizin elinizde. Aynı yolda mı devam edeceksiniz yoksa bu değişiklikleri bugünden itibaren uygulamaya mı başlayacaksınız? Unutmayın, gerçek değişim, harekete geçmeye ve finansal özgürlüğe ulaşmanızı engelleyen alışkanlıklarınızı bırakmaya karar verdiğinizde başlar. Bunlar gibi daha fazla ipucu istiyorsanız ve finansal hayatınızı değiştirmeye hazırsanız, kanala abone olun ve bildirimleri açın, böylece hiçbir önemli içeriği kaçırmayın. Aşağıda beğenin, paylaşın ve yorum yapın. Bunlardan hangilerini bundan sonra yapmayı bırakmaya kararlısınız? Hayallerinizdeki hayata kavuşmanıza yardımcı olmak için buradayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, o zamana kadar milyoner gibi davranmaya başlayın.